Siz basın mensuplarına yeterince zahmet verdiğimizin farkındayız. Ama dünyanın gözü önünde bir insanlık dramı yaşanıyor ve bu insanlık dramının failleri ise İsrail devleti olarak tarihe not düşüyor. Dolayısıyla bizim burada başta İsrailli yetkililer olmak üzere dünyayı ve insanlığı göreve davet etmiş olduğumuz bir açıklama yapmak durumunda kaldık. Uzun yıllara sari olan aralarında Filistin-İsrail meselesinin bugün geldiği nokta artık normal bir sürecin dışına çıkmış. Çocuk, kadın, genç, yaşlı demeden bir insanlık ve soykırım suçu haline gelen, savaş suçu işleyen bir devlet haline gelmiştir. Üzülerek ifade ediyoruz ki İsrail buradaki gücünü ve desteğini sözde özgür dünya diye ifade ettiğimiz, özgürlükleri savunan, insan haklarını savunan, adaleti savunan batılı ülkelerden destek alarak gerçekleştirmektedir. Bu nedenle biz başta İsrail olmak üzere onların bu vahşetine destek veren tüm dünya ülkelerini de buradan göreve çağırıyoruz. Ve diyoruz ki orada kaybeden Orta Doğu'daki insanlık, dünyadaki insanlığa bakış açısı. Orada kaybolan insan canı, o bebekler. İşte değerli milletvekilimiz Sayın Yeneroğlu hazırlamış ve benim açıklamamdan sonra değerli bir tespit yapıp sizlerle de kamuoyuyla paylaşacağı hususlar var. Bizim burada söylediğimiz insanlık kaybediyor ve Orta Doğu'nun tamamı kaybediyor. İsrail arkasındaki batılı ülkelerin gücüyle yaşanabilir, insanlığın merkezi olarak kabul ettiğimiz Orta Doğu'yu ateşe atıyor ve İsrail'e buradan bir sefer daha uyarıyoruz. 85 milyon Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak Orta Doğu'da barışın hakim olmasını istiyoruz. Savaşın konuşulmadığı, barışın her daim insanları mutlu ettiği bir dünya olarak burada ifade bulmasını istiyoruz. Ve yarın bu batılı ülkeler çekip gidecek, orada siz yine binlerce yıl kadim bir medeniyet olarak yaşadığınız insanlarla birlikte yaşayacaksınız. Geçmişte sizin vatandaşlarınızın, özellikle Yahudi vatandaşlarımızın dünyanın farklı ülkelerinde, Avrupa'da yaşadığı sıkıntılarda size kapıyı açan bu coğrafyanın insanları oldu. 1500'lü yılları hatırlayın. İkinci Dünya Savaşı sonrasını hatırlayın ve şunu hiçbir zaman unutmayın. Orta Doğu her daim barışı hak eden, her zaman insanlığın konuşulması gereken bir coğrafya. O nedenle bir sefer daha size masum insanlara yönelik haddi aşan ve soykırım niteliğine ne varan bu saldırılarınızı durdurmanızı, insanlığa dair bu ölümlere son vermenizi bir sefer daha ifade ediyoruz. Deva Partisi olarak savaşta herkesin kaybedeceği ama barışın herkesin kazanacağı bir ortam olduğunu bir sefer daha ifade ediyoruz. Bu nedenle bu coğrafyada kalıcı barışın gelmesi adına atılacak her türlü adımlarda Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti'nin yanında olacağımızı, özellikle arabuluculuk konusunda ve rehinelerin takası noktasında hükümetin atmış olduğu adımların son derece önemli ve kıymetli olduğunu bir sefer daha ifade ediyoruz ve bu coğrafyanın teminatı olarak Türkiye Cumhuriyeti'nin de bir an önce bu konuda adım atması gerekliliğini ifade ediyoruz.
Ve sözü değerli milletvekilimiz Sayın Mustafa Yeneroğlu'na bırakıyorum.
Değerli arkadaşlar, çok kıymetli basın mensupları, özellikle sabah biliyorsunuz Deva Partisi Genel Başkanı Sayın Ali Babacan Filistin Devleti Büyükelçiliğini ziyaret ederek Büyükelçiyle dayanışma içerisinde olduğumuzu, Filistinli kardeşlerimizle 85 milyonluk milletimiz adına dayanışma içerisinde olduğumuzu bildirdi. Bizler de bugün İsrail Büyükelçiliği'nin konutu önünde daha dün, yani dün öğlen vakitlerinde çocukların mutlu bir biçimde oynadığı, o bombaların atıldığı, etrafa kan sıçradığı bir ortamda çocukların daha da adeta mutluluk çığlıkları atmaya çalıştıkları ortamda birkaç saat sonra oranın nasıl bir kan gölüne çevrildiğini hep birlikte gördük, hep birlikte müşahede ettik. Bu gerçekten tarihte eşi benzeri çok az görülmüş insanlık suçudur. Hiçbir medeni devlet sivillere doğrudan bir saldırı düzenlemez. Sivilleri hedef almaz, hastaneleri hedef almaz, hastanede yaralı olan insanları hedef almaz. Orada tedavi altına alınan insanları, mazlumları, bu tedavileri gerçekleştirmeye çalışan doktorları hedef almaz. Ama maalesef dün biz son yılların en büyük katliamlarından birisini yaşadık. Ve son haftalarda da özellikle Filistin'de cereyan eden olaylar, son haftalarda, son yıllarda, son 10 yıllarda Filistin'de cereyan eden olaylar sadece ve sadece bu son hadisenin aslında öncesinde gelen olaylardı. Biz Deva Partisi milletvekilleri olarak hep birlikte bu katliamı lanetleyen, bu katliamı en şiddetli bir biçimde kınayan bir tutumu İsrail Büyükelçiliğine, İsrail Devleti'nin Türkiye Cumhuriyetimizdeki temsilcilerine bildirmek ve mutlaka bu sesin duyulması gerektiğini ve İsrail'in bu vahşete son vermesi gerektiğini, Gazze'deki kara harekatını derhal durdurması gerektiğini özellikle haykırmak istiyoruz. Gazze adeta açık hava cezaevidir. Gazze'de bu saldırıları İsrail devam ettirdiği takdirde Allah korusun daha önümüzdeki günlerde binlerce, on binlerce insan ölecek. Ve gerçekten buna sessiz kalan dünya da şunu unutmamalı ki her bir gün, her çocuğun ölümünde daha fazla ahlakımız yozlaşıyor. Daha fazla çürüyoruz. Bu insanlık dramına bu sebepten dolayı dur demek ve bugün Orta Doğu ziyaretini başlayan Biden'a da çok güçlü bir biçimde seslenmek istiyoruz. Ne yap et, mutlaka İsrail'i bu savaş suçlarını devam etmekten durdur. Mazlum Filistin halkının da İsrail devleti gibi nasıl var olma hakkı varsa, nasıl İsrail vatandaşlarımızın her türlü saldırılardan korunma hakkı varsa, Filistinli vatandaşlarımızın da, Filistinli kardeşlerimizin de her türlü saldırıdan, terör eylemlerinden korunma hakkı olduğunu dünyaya haykır ve dünyaya adil bir örneklik ortaya koy. Biz bunu bekliyoruz. Bütün dünyadan bunu bekliyoruz. Yine aynı şekilde Birleşmiş Milletler'in derhal müdahale etmesini, İslam İşbirliği Teşkilatı'nın derhal harekete geçmesini ve gözümüzün önünde cereyan eden bu dramın, bu çocuk katliamların durmasını özellikle istirham ediyoruz.
Bunu bekliyoruz ama lütfen şu görüntüleri alalım. Savaşın ortasında mutluluk yaşamaya çalışan çocuklar ve 20 saat sonra adeta kan gölüne dönen bir ortam. Gerçekten insanlık tarihine geçecek utanç belgelerinden birisi bu görüntüler. Dolayısıyla İsrail'in de, İsrail halkında, İsrail içerisinde biliyoruz ki yüz binlerce insan barışsever. İsrail'de biliyoruz ki insanların çok büyük bir bölümü Netanyahu'nun bu savaş suçlarına karşı çıkıyorlar. Dolayısıyla onlar da Filistin halkıyla dayanışma içerisinde olduğunu biliyoruz. Bu haykırışımız adaletin ve vicdanın haykırışı. Bu haykırımız ki herhangi birisine karşı değil. Sadece zulmü insanlara, mazlumlara reva gören İsrail yönetimine, Netanyahu'ya ve İsrail ordusuna yöneliktir. Derhal bu savaş durdurmalı, insanlığın çığlığı duyulmalı. Tekrar hepinize teşekkür ediyorum.